Derdim neydi derdimden başka? Evet. Pazartesi günlerinin vazgeçilmez. Aradığım samimiyet olmadı. Yes. Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldin cümlesi bana göre değilmiş gibi geliyor. Ya bir garip geliyor. Hani ilk videoda bahsetmiştik ya. Sanki bir samimi gelmiyor ya. Sizi kucak dolusu böyle selamlamak istiyorum. Gerçekten içtenliğimi size yansıtmak istiyorum. İlk videoda yine bu masamız vardı. Kupamız burada, ajandamız burada. Kalem yine yok. Yeni bir dekor. Eskişehir'de çalıştığım mekanda lakabım yani Guvenbombb. Kitaplar falan var arkada mesela. Vallahi billahi hiçbirisini okumadım. Bakmadım bile ya. Şifa Eczanesi. Askerlik kanunuyla. Altta da Cervantes var. Şimdi arkadaşlar modum aşırı derecede çok iyi. İlk videoyu çektiğimizde Instagram'da o kadar güzel bir etkileşim döndü ki benim için mutluluk verici bir şey. Ayrıca çevremdekileri de mutlu etmiş. Beni arayan, videoyu paylaşarak bize destek veren herkese yürekten teşekkürlerimi sunuyorum gerçekten. Beni aşırı derecede motive ediyor ve çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Şimdi insanlar inanılmaz mod değişimleri yaşıyor. Yani bazen günlük, bazen saatlik, yeri geliyor dakikalık mod değişkenlikleri oluyor. Yani dakikanın altı zaten deliliğe kayıyor. O yüzden çok da sağlam olduğumu da düşünmüyorum ama kafa olarak delirmek de güzel olabilir. Neyse, delirmeyi falan karıştırmayalım. Uyanıyorsunuz, kendinizi nedensizce kötü hissediyorsunuz. Ben niye böyleyim? Niye canım sıkılıyor? Çeşitli problemler yaşıyoruz. Zaten içinde bulunduğumuz hayat başlı başına bir problem. Bir de bunun üstüne maddi problemler yaşıyoruz, manevi problemler yaşıyoruz, değişik değişik problemler yaşıyoruz. Öyle bir mutsuzluk ki bu, ruh gibi ortada dolaşıyoruz gerçekten. Sanki dersiniz ki dünyada yapabileceğim hiçbir şey kalmamış, tüm çareler tükenmiş, ölmeyi bekliyorum sanki. Öyle bir durum yani. Allah gecinden versin de. Nasıldı lan bu? Böyle miydi? Aman nazar değmesin. Yaşayacak çok senemiz var daha. Değişken modlardan kurtulmamız gerekiyor. Kendimizi motive etmemiz gerekiyor. Gerçekten öyle geçmiyor yani zaman. Vallahi da billahi da geçmiyor yani. Duruyorum, sıkılıyorum, duruyorum, sıkılıyorum. Bunalıyorum. Of diyorum, nasıl olacak her şey. Umutsuz vaka olmaktan başka hiçbir şey değil. Olabilir. Zaman zaman yaşanılabilir. Hani bir laf vardı. Düşersem problem değil de ayağa kalkarsam sıkıntı büyük şeklinde. Vallahi çok da güzel bir söz değilmiş. Kime artistlik yapıyor yani? Yok, gerek yok, o söz değil. Ayağa kalktığınız an Hayata karşı daha inançlı, kararlı, daha sağlam adımlar atmaya başlıyorsunuz. Benim modum yerinde şu an çok şükür. Neden yaşıyorum sorusuna şöyle bir cevap veriyorum kendi içimde. Madem geldik abi bu hayata, gerçekten damga vurarak gitmek istiyorum yani. Neyse, hayat sinirlendiriyor insanı. Bir çay içeyim. Çayın tadı o kadar samimi ki. Sakin ve lezzetli. Bugün konular böyle bir garip. Bu arada Can, Can beni duyuyorsun, dinliyorsun şu an. Zaten videoyu sen kurguluyorsun. Lütfen kendine bir alkış efekti ekler misin? Bu çekim aşamalarında bana yardımcı oluyorsun, videoları birleştiriyorsun. Bu durum beni sana teşekkür etmeye zorluyor. Buraları da koy abi lütfen. Şimdi bir de başarmak dışında şans çok büyük bir faktör. Başarılı insanların yaptığı hiçbir şey tesadüf değil. Şans da bir tesadüf değildir. Bu cümle ya daha önce kullanıldı ya da şu an ben buldum. Çok emin değilim. Bir de işin diğer boyutu var. Milli Piyango yeni yıl ikramiyesi seksen milyon Türk lirası sanırım. Büyük ikramiyenin kaç olduğuna da bakmıyorum aslında. Her sene bir çeyrek bilet alıyorum. Aslında bugün elimde biletle olmam gerekiyordu. Fakat Milli Piyango biletim bu videoda yer almayacak. Çünkü daha bileti almadım. Eğer ki büyük ikramiye bana çıkarsa arkadaşlar ne diyebilirim ki? Instagram'dan direkt canlı yayın açarım. Hayır canım, ne açacağım canlı yayın? Vallahi kaçar giderim herhalde. Milli Piyango kazanıp, yani gülerek anlatıyorum kusura bakmayın ama bir abimiz Milli Piyango'da büyük ikramiye çıktıktan sonra yaptığı ilk iş eşini boşamak olmuş. Ulan kalpsiz. Bu nasıl bir satış oğlum? Yaşça benden büyüksün. Seni çok araştırmadık. Belki bu dünyadan göç ettin. Kusura bakma ama böyle bir şey nasıl yaptın sen ya? Birçok kişiyi silersin hayatından. Kendini kaybedersin, anlarım. Ama sen o imza attığın eşine ayıp ya, ayıp. Ben yapmazdım herhalde. Gerçi o zamanın şartları da şimdi bahsettiğim seneler bin dokuz yüz doksanlar falan yani. Ben ne yapardım? Adama da bu kadar salladıktan <laughs> sonra yok ya ben niye eşimi boşayayım? Beraber müthiş böyle harcarız herhalde. Bilmiyorum ki o kadar para ne yapılır ne edilir? Hayallerinizi gerçekleştirdiğini düşünsenize. Parayla mutluluk olur mu? Olur. Parayla mutluluk bal gibi olur. Çat çat her şeyi yaparsın yani. Aman be. Bu abimiz daha sonra full gece hayatı, full alkol, tam bir playboy olmuş. Bütün parasını çarçur ediyor. Hiçbir yatırım yok, hiçbir yenilik yok. Sadece harcıyor. En sonunda hiç kimsenin yanında olmadığını fark ediyor. Tükeniyor.
Ayrıca helal olsun, gerçekten o kadına helal olsun. Seviyormuştur da abimizi affetmiştir diye düşünerekten. Gerçi senede doksan. Geri barışma olayları falan çalkantılı da olabilir. Çok bilmiyorum. Neyse, o onların özel hayatı. Çok girmeyelim. Dedikodu yapmayı çok severiz. Benim mesela tilt olduğum bir diğer konu ne biliyor musunuz? Dedikodu. Ama böyle boş dedikodular. Çok sinirleniyorum ya. Ünlü şarkıcının yeni sevgilisi kim? Buzlu bir fotoğraf. Bana ne oğlum? Çok takip eden var mıdır? Vardır. Saygı duyarım. Beni hiç ilgilendirmez ya. Kim ne yaparsa yapsın kardeşim. Medya var ya medya. Medya bitiriyor insanı, bitiriyor. Bazı insanları gerçekten proje olarak kullanıyorlar. Oyuncu, şarkıcı, sanatçı. Poh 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 poh. Yüksel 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 yüksel. Hop, boşluk hissediyor oyuncu. Küçük bir hatada bizim medya bum diye yere vuruyor. Kolay bir kelime. Çünkü saçma sapan haberler yapıyorlar. O onun yeni sevgilisi. O şuna şöyle yaptı. Bu buna böyle yaptı. Ya kardeşim, o adamda mutluluk mu kalır lan bu saatten sonra? İşte buna gerek yok. Böyle de bir habercilik olayı var maalesef. Benim çok böyle hoşuma gitmiyor ya. Her olay büyütülüyor. Hülya Avşar evlendi. Hülya Avşar evlendi. Paris'ten ev aldı. Paris demişken Eyfel'imiz de var. Can getirir. Fransa'yı çok sevmiyorum ama kuleyi ya. <laughs> Eyfel. Ev almış. Ya böyle şaka mı olur ya? İtici ya. Bir de insanların diğer insanlar hakkında konuştuğu tatlımsı dedikodular var. Bir insanın başarı hikayesini dinlemek benim hoşuma gider. Bir insanın başarı hikayesini başka insandan dinlemek de benim hoşuma gider. İşte bu da tatlımsı dedikodular. Hani ben bir şey söylerim, o bir şey söyler, o onu anlatır falan filan. O yüzden insanların arkasından böyle o şöyleydi böyleydi de, bunlar özel şeyler tabii. Konuşun konuşmayın. Kendi insanlığınıza kalmış, ne diyeyim. Bye bye magazinciler. Arkadaşlar futboldan çok uzak kaldık. Ama <laughs> hangi futbol diyeceksiniz? Bitmiş tükenmiş bir futbol. VAR sistemine acayip sinirliyim. İçimize VAR girdi yani. İşin heyecan boyutu buralardan buralara inmiş ya. Gollere sevinemez olduk. Gol atıyorsun, golü atıyorlar, seviniyorsun, o an kendini kaybediyorsun. VAR'a gitmiş. Nerede futbolun heyecanı? Biz gole sonradan sevineceksek golün ne önemi var? Tabii her olayda, her pozisyonda değil ama bu aralar denk geliyorum. Adalette savunan biriyim aslında. Adalet zaten savunulmalı. Bazen bu arada VAR sistemi olsa dahi halen yanlış kararlar çıkıyor. Bu da ayrı bir saçmalık. Hakeme gözlük. Bu da bir, bir hakaret aslında. VAR kaldırılsın demiyorum. Bir şey daha bulmaları lazım ya. Bilmiyorum ki daha ne bulabilirler. Herkese mi gözlük, ben anlamadım. Daha ne bulabilirler ki acaba ya? Bu hafta inanılmaz yine saçma olaylar döndü. Futbol açısından gerginlik, tartışmalar, özellikle hakem hatalarından dolayı Vardır yoktur hiç bakmadım bile. Ben artık stresli ortamlardan uzak durmak istiyorum ya. Gerginleşmek istemiyorum çünkü böyle üzülmek istemiyorum. Mutlu olmak istiyorum hep. Arkadaşlar ben bayağıdır yine konuşuyorum. otuz bir Aralık yılbaşı özel videosunda çok tatlı sohbetler edip çok güzel eğleneceğimizi düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Sizler de beni seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Belki kanalıma hoş geldiniz muhabbetini tam yapamadım ama genel olarak videonun akışı, tamamı, bütünlüğü hoşunuza gittiyse vallahi beğenirseniz abone olun. Abone lazım olacak. Yolumuz çok uzun daha. Gençliğimiz var. Yaparız yani bir şeyler ya. Hadi görüşürüz, iyi akşamlar. Guvenbomb Yılbaşı özel programı otuz bir Aralık Perşembe gecesi iki bin yirmi bir defolsun gitsin. Girelim şu iki bin yirmi bire. Girelim. Yani giriyoruz giriyoruz her sene de hiç şey olduğu yok. Daha ne olabilir ki ya? Girmeden bilemeyiz. Neyse.